Tiroid bezi hastalıkları ile ilgili cerrahiler sık e, bir şekilde yapılmaktadır. E, tiroid cerrahisi e, uzun yıllardır yapılmakta. E, ancak komplikasyonları ağır seyredebilen bir hastalık grubu. E, özellikle boyunda hayati organlara komşuluğu nedeniyle komplikasyonları e, dediğim gibi ciddi seyredebilen bir hastalık. E, bu konuda e, hastalarımızın bize en sık e, korkularını yansıttığı komplikasyon e, tiroide çok yakın komşulukta seyreden, e, ses tellerinin fonksiyon görmesini sağlayan ve yutmada görevli e, soluk borusunun iki tarafında seyreden e, bir çift sinirimiz var. Bu sinir hasarı ve bu sinirin kesilmesiyle ilgili e, komplikasyonlar en e, çok korkulan komplikasyonlar hastalar tarafından. Cerrahi teknik ve e, teknolojiden e, faydalanılarak e, bu riskin azaltılması mümkün. E, hastanemizde de e, bu sinir hasarını engellemek amacıyla e, rutin bir şekilde sinir monitorizasyonu teknolojisini kullanıyoruz. Ee, özellikle monopolar teknolojide e, bu risk e, sıfıra indirilmese de e, çok tolerable düzeylere indirilebilmektedir. Bu hastamızda da diğer hastalarımızda olduğu gibi sinir monitorizasyonu e, yöntemini kullandık. E, ve çok şükür e, herhangi bir komplikasyon yaşamadak, yaşamadan e, ameliyatımızı bitirdik ve taburcu aşamasına geldik.
Ben e, hastaydım, boğazım ağrıyordu. Ben doktor bey yanına geldim. Şeyi yut- yutamıyordum. Ondan sonra doktor bana baktı, dedi hastalık buydu, guatr var. Dedi ben sana ameliyat edeceğim. Ama ben o zaman çok korkuyordum. Aa, Benim hocam çok destek oldu bana, korkma dedi. Ya çok şükür ameliyat dedi, şimdi durumu çok iyidir.
Merhabalar, günaydınlar.
Hocam iyi.
Herhangi bir sorunumuz yok.
Yok, çok şükür yok.
Sesimiz gayet iyi çıkıyor.
He, iyi, çok iyi.
Yutmayla ilgili bir problemimiz var mı?
Yok, çok şükür. O da yok.
Peki, çok güzel. Bugün sizi taburcu etmeyi planlıyoruz. Bir hafta sonra poliklinikte inşallah görüşüyoruz.
Tamam hocam. Tamam.